Başlattın mı? Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayız. Ormanlıkta, aynen ormanlıkta birileri var.
Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bol bol yorum.
Bizi kovalıyor.
Ormanda bekçiyi kızdırma. Bekçi biraz buralarda bir yerlerde saklan saklanabilir. İki saattir bizi peşiyor zaten.
Gel gidelim. Hadi gelin.
Gelin.
Gelin gidelim.
Çok uzaklaşmayın, tamam mı?
Buralarda bir yerde sabahtan beri peşimizde. Yavaş yürü kameraman. Sabahtan beri peşimizde. İki saattir. Kameraman yavaş yürü, düşeceğim.
Abi ses geldi.
Ses geldi.
Gel lan buraya.
Gel lan amına koyayım.
Abi.
Bırak lan.
Abi Allah'ına yapma abi.
Gel lan buraya.
Abi özür dilerim abi.
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Bırak lan onu. Gel buraya. Kameraman gel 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 gel. Gel şimdi bize şey yapmasın. Gel buraya buraya gel. Bizden çek. Sen buraya gel. Buraya gir.
Yardım edin.
Sak. Bırak lan onu. Bırak lan. Bırak lan. Gel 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 gel. Kameraman gel. Bırak lan onu. Ya kameraman yavaştan gel. Bırak lan onu. Bırak lan onu. Bırak lan. Aa, bırak ya. Bırak lan onu. Oğlum sen kimsin lan? Bırak lan onu.
Yardım edin.
Kameraman fazla yaklaşma. Fazla yaklaşma.
Yardım edin.
Sıkarım öldürürüm ben. Oğlum bak bırak onu, sen kimsin lan? Taş yok mu? Kameraman yaklaşma fazla. Hoş.
Abi oyun bozuldu, kapat videoyu.